Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa görenler için ben Daniela. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi BİM'e gelen kozmetik ürünlerini inceleyeceğiz. Şöyle Carla markasının iki tane ürünü geldi. Bir tanesi göz far paleti. Bir tanesi de yüz paleti, aydınlatıcı paleti olarak geçiyor. Eminim bunları görür görmez şu an hepiniz bunlar I Heart Makeup'ın far paletine benzemiyor mu, çikolata serisine diye düşünüyorsunuz. Kesinlikle benziyor ama bunun markası Carla. BİM'e geldi, eminim tekrar gelecektir. O yüzden ben aldım. İnceleyeyim, bir daha geldiğinde arattığınızda ben çıkayım ve fikirlerimi görün. Ona göre paranızı verin istedim. Bunları şunu on yedi T L, on sekiz T L, bunu yirmi yirmi bir T L arası bir şey aldım diye hatırlıyorum. Daha yüksek değil. Ürünlerin hepsi jelatinliydi. Ben burada uğraşmayalım diye açtım. Önce yüzü yapalım istiyorum. Yüz paleti çok tatlı. Böyle ısırmalık değil mi? Böyle aşırı güzel görünüyor. Ambalaj olarak gayet güzel görünüyor. Kaliteli, I Heart Revolution'dan hiçbir farkı yokmuş gibi görünüyor. Öncelikle yüz paletini kullanalım istiyorum. Bir ışıldayalım. Buram buram çikolata kokuyor ama böyle şey değil. L'Oreal'in çikolatalı rujları var ya mesela, onu kullandıysanız o gerçekten böyle akan sütlü çikolata gibi kokuyor. O mükemmel bir koku. Onun gibi değil. Ama yine de çikolata ya. Böyle daha çok kakao gibi kokuyor aslında. Çikolata demeyeyim. Çikolata o çünkü. Bu biraz daha kakao gibi kokuyor. Burada bir aynası var. Gayet kaliteli. Öyle Barbie gibi suni aynalardan değil. Aynası da gayet okey. Şurada bir aydınlatıcı rengimiz var. Highlighter. Bunu allık olarak kullanabiliriz. Şunu da bronzer olarak kullanabiliriz. Işıltılı bronzerları seviyorsanız, ben çok sevmem. Ee, bunları açtım ama hiç böyle parmaklamamıştım. Şimdi ilk defa sizinle birlikte bunlara bir dokunalım istiyorum. Yapısı yumuşacık. Şöyle sanki içine bastırırsanız gidecekmiş gibilerden. Güzel görünüyor şu an, evet, rengi falan da güzel görünüyor. Bir de şunları deneyelim. Gördüğünüz gibi bakın yapısı tam yumuşak. Böyle çok toz atanlardan değil. Etrafında böyle hani tozları mıknatıs gibi çekenler oluyor ya, aynı öyle. Aydınlatıcıyı şuraya uyguluyorum. Allığı bu kısma, bronzer'ı da şu kısma bırakıyorum. Aydınlatıcı şu an gayet güzel parlıyor. Allık desem bence gayet güzel ama bronzer, bronzer efekti alamadım. Yüzümde fondöten kapatıcı var. Birazcık daha şu burun kısmı ve şu kısma kontür geçtim. Kontür olmadığını bildiğim için. İki tane çok sevdiğim fırça aldım. Bir tanesi allık, bir tanesi aydınlatıcı fırçası. İlk önce bir allığı uygulayalım istiyorum çünkü o da çok ışıldayacak. Aydınlatıcı üstünden geçelim istedim. Şu ortadaki rengi fırçama alıyorum ve bakın fırçaya direkt geldi. Şu hafif gülümseyip, bu böyle pembe gibi duruyor ama mercan tonunda aslında. Şu an bence görüyorsunuz. Hafif bir mercan ama kokusu böyle çok kokladıktan sonra biraz beni rahatsız etti. Hani böyle çok Kokuyor yani. Çok koku hassasiyetiniz varsa bence bu aşırı yoğunluktan hoşlanmayabilirsiniz. Benim yok. Ama beni bile böyle bir şey etti. Keşke kokmasaymış dedim yani. Allığı uyguladım ve şuradaki tonu görüyorsunuz. Tam bir mercan, ışıltılı. İçinde iri iri simler yok ama gözenekleri belli etmiyor dersem yalan söylemiş olurum. Çünkü gerçekten bakın şurada ben neredeyse olmayan çukurlarımı ve gözeneklerimi böyle çukur gibi gösterdi. Derin derin yara varmış gibi. E, zaten bu aydınlatıcı paleti olarak geçiyor. Biz işlevliğini hani kontrol ediyoruz. Yani olabilir mi diye. Ama ben bunu açıkçası çok allık olarak kullanmam. Tonunu sevdim ama şuradaki gözeneklerime yaptığı o çukur etkisinden çok hoşlanmadım ama sim olmaması çok güzel. Sizin cildiniz gözeneksizse bence bu paleti allık olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi şuradaki aydınlatıcımızı alalım. Bizim asıl meselemiz olan. Şu kısımlara karıştıra karıştıra bırakıyorum aydınlatıcımı. Gerçekten içinde sim yok. Genelde böyle uygun fiyatlı bu yerlere gelen aydınlatıcıların içinde iri iri sim olur ve kullanmak istemezsiniz. Böyle çok düğüne gidiyormuşsunuz da tepenizden sim dökmüş gibi, asla öyle değil. Ben gayet sevdim. Yansıması çok doğal. Denk gelirseniz ve uygun fiyatlı aydınlatıcı arıyorsanız aynalı maynalı böyle şirin bir ambalajla şans verebilirsiniz. Duruşu, içinde sim olmaması bence çok güzel. Benden geçer not aldım. Ama işlevsel olarak sadece aydınlatıcı olarak düşünün bunu. Yani allık olarak şu kısmım çünkü çok gözüme batıyor şu an. Oradan görüyor musunuz bilmiyorum. Aynadan baktığımda direkt çukur. Ama yansıması, sim olmaması ve gerçekten doğal, abartısız olması benim hoşuma gitti. Işıl ışıl olduktan sonra sizi daha fazla bekletmeyeyim, artık göz makyajına geçelim. Göz içinde şöyle bir palet var. Burası kahverengi. Şu kısım böyle mor mürdüm rengi gibi. Böyle açtığınızda sizi bir tane jelatin karşılıyor. İsimlerini yazmamışlar. İsimleri yok. Şu kısımda da ayna var. Yine aynası çok kaliteli, hiç suni aynalardan, Barbie aynalarından değil. Paletin içinden şöyle iki tane fırça çıkıyor. Şu sünger fırçalardan. Ben Allah paleti tırnağıma batırdım. Bakın şu mor rengi. Bu fırçalarla şu göz pınarını kaşınızın altına aydınlatmak ve rengi oturtmak bence çok güzel oluyor. O fırçaları atmayın. Renk hikayesine gelirsek ben gayet sevdim. Ofis makyajı, kahvelerle nude makyajlar, biraz daha renkli isterseniz morlar, şu bakır tonu falan benim hoşuma gitti. Birçok makyaj çıkar bundan. Palette altı tane mat renk, altı tane de ışıltılı ton var. Önceki şunu söyleyeyim, şu iki rengi arka arkaya koymuşlar ya, çok saçma. İkisi de mat. İkisi de sabitleme pudra rengindeler. Bir tanesi daha sarı sadece. Bunun yerine bir göz pınarını aydınlatmak için şampanyamsı bir ton olsaydı Daha pratik olurdu. Hiç başka bir şey almadan göz pınarımızı aydınlatırdık. Mantıksız olmuş bence, yer israfı şu iki renk. Şöyle geniş bir fırça aldım. Onun üstüne alıyorum. Tam hayal ettiğim gibi pudramsı bir ton. Şöyle gözünüzün üstünü sabitlemek için. Birazcık da kapatıcılık veriyor. Yani o böyle mor damarlı gözünüz varsa o görüntüden de azıcık alacaktır. Gözümün üstünü sabitledim. Karıştırma fırçamı aldım. Şu geçiş tonunu alıyorum. Gördüğünüz gibi çok başka geçiş yok. Bir tane de turuncu var. Çok turuncuya kaçmak istemedim ben. Önce bir bu rengi deneyelim. Olmadı üstünden birazcık da turuncuyla geçeriz. Klasik şöyle bir geçiş yapacağım. Birazcık sanki hani kontürünüzden geçmişsiniz gibi o kahveliği istiyorum. Bu renk gerçekten çok hoşuma gitti. Şimdi onun altındaki şu mordan birazcık alacağım. Kahverengi alt tonlu, o da yine şöyle onun bir tık altına bunu da geçiş rengi olarak kullanıyorum ve tek fırça darbesiyle çok güzel. Gözümün altında hiçbir dökülme yok. Öyle bir tozutma da yapmadı. Şimdi başka palet olsa bu mor renginden sonra her yerime böyle saçılırdı. Bu A yüz bir bin falan hiç yok mu ya? Çok güzel şeyler yapıyor bence. Tek farlarda şu rengi bile yirmi T L satan markalar var. Hatta ne yirmisi bilmem kaça. Ama rengin başarısını bence zaten oradan görüyorsunuz. Benim hoşuma gitti. Ben renklerin karışma performansını da çok sevdim. Hani bazen şurada şu dalgalar birikir ya, hiç öyle olmadı. Sizi zorlamadan gayet güzel karışıyor. Şimdi fırçama şuradaki kahverengiden alacağım, ince bir fırçama. Dış köşelere biraz o derinliği vereceğim. Sonra içine şu ışıltılı tonlardan uygulayalım. Biraz daha, ooo, pigmente bakar mısınız? Dokunur dokunmaz. Bu paletin kokusu da aynı o yüz paleti gibi. Bu da buram buram çikolata kokuyor. Şu an aynasına bakarken burnuma soktum. Yine o yoğun koku geliyor. İki tane ışıltılı tonum var. Bir tanesi daha koyu, bir tanesi daha açık. Bu koyuyu alıyorum parmağıma. Şöyle birazcık daha kahverenginin ortasına koyuyorum. Yansıması çok güzelmiş. Daha iç kısımlarda şuradaki açık olan tonu alıyorum. Bu ışıltıların yapısı çok ilginç. Bakın. Matlar bile daha çok tozutuyor. Bunlar birazcık daha sert. Normalde ışıltılar hani çok yumuşak yaparlar. Kırılmaya meyillidir falan. Bunlar hiç öyle değil. Birazcık daha sert bile. Ama pigmenti iyi. Şöyle bunu da iç kısımlara doğru bırakıyorum. Şimdi karıştırma fırçamı aldım. Birazcık şöyle geçiş yapıyorum. Gözümün altına da daha çok seçeneği görmek için şu mürdüm tonu, böyle daha kızıl rengi geçeceğim ince ince. Ne kadar renk o kadar iyi. Şöyle tam şu kısımdan tam göz pınarıma getirmeden uyguluyorum. Göz pınarlarımı da aydınlatıcı paletinden aydınlatacağım. Çünkü orada öyle bir ton yok. Şu en açık rengi hafifçe geçeceğim. Göz makyajım tamamlandı. Bence pigmentleri çok iyi. Şimdi bir maskarayı süreyim. Göz makyajım iyice ortaya çıksın. Daha sonra son yorumlarımızı yapalım iki palet hakkında da.
Maskaramı da uyguladım geldim. Göz makyajı bence şimdi ortaya çıktı ve gayet güzel görünüyor. Paletlerin karışması, tozutmaması, yapısı, renkleri bence çok güzel. Paletten ne görüyorsanız onu alıyorsunuz. Yani şuradaki renkler neyse gözünüze de o geliyor. Benim için önemli olan farlar da bu. Yüz paletine gelirsek de aydınlatıcı gerçekten sevdim. Simsiz, yapısı güzel. Ambalajı falan çok şeker, aynası kaliteli. Tek sıkıntısı allık ve şu sondaki renk birazcık oh, renkler yani. Aydınlatıcı paletlerinde zaten hepimizin bir favorisi oluyor ve onu kullanıyoruz. Yine buradaki de bence şu şampanya tonu. Yapısını falan çok sevdim. Kokusu bana gerçekten birazcık ağır geldi. İkisi de aynı kokuyor ve ikisi de aynı şekilde ağır geldi. Ama bu fiyata kesinlikle alınabilecek güzel paletler. Özellikle far palet böyle tam ofis, iş, hafif kahve severler falan çok uygun bir palet. Ben ikisinden de memnun kaldım. Bir daha Carla markası gelirse bence alabilirsiniz. Fiyatı size uygun geliyorsa. Benim yorumlarım bu şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır ve faydalı bulmuşsunuzdur. Sizi çok seviyorum kocaman. Öpüyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşüyoruz. Hoşçakalın.